Ee, şimdi muhakkak merak ediyorum nasıl. doksanlı yıllarda e, çocukken ailece Brüksel'den Liège'e bir düğüne gitmiştik. O dönemlerde navigasyon yoktu <laughs> ve Faslıların düğün salonu olarak bilinen mekanı bulmakta zorlandık. Yoldan geçen ve Faslı'ya benzeyen birini gören babam, "Aha bu bilir, buna sorayım" diyerek arabadan adama doğru seslendi. Monsieur, monsieur, sale marocain, sale marocain. <laughs> Yani pis Faslı diyerek bağırdı. Adam bu sözleri duyunca öfkelendi ve babamın şaşkın bakışları arasında üzerimize yürüdü. Qu'est-ce que tu as dit? Répète. Yani ne söylediğini tekrar et diyor. Babam, toi connais sale marocain. Pis Faslı'yı biliyor musun? <laughs> Dediğinde adam yumruğunu kaldırmak üzereyken ben durum fark ettim ve monsieur, vous avez mal compris. En fait, on cherche la salle de mariage marocaine. Siz yanlış anladınız. Aslında Faslıların düğün salonunu arıyoruz dedim. Adam bu açıklamayı duyduğunda rahatladı ve o kardeş kusura bakma dedi. Babamın elini sıktı. Yolu tarif etti ve biz de gülerek salonu, salona vardık. Facianın eşiğinden döndük. Fransızca'da salle marocain pis Faslı demek. Ama aynı anda da salle de salle yani e, salle de mariage yani salon.
Salon. Salon.
Salon da demek aynı anda. Çünkü sale. Sale pis aynı anda yazı şekli biraz değişince de salon oluyor.
Aynen. Aynen.
Salle de mariage marocain Fasların düğün salonu demek falan filan. Böyle bir şey. Böyle facianın içine dönmüştük. Evet, bu da sevgili dinleyiciler e, bizzat benden gelen bir hikaye. Burada ölümsüzleştirildi. Çok güzel oldu bu ya. Müthiş bir... Vallahi gözlerimden yaş akacak.
Müthiş bir anı oldu.
Tabii ki. Yani.
Ee,